Oh,
Anne kapat, fatura geliyor.
Yine mi kapattın? Açabilir misin acaba?
Anne ya fatura gelecek anne, anlamıyor musun?
Engin. Duydun mu?
Duydum, iyi yapıyor. Aferin oğlum, öyle devam et.
Açabilir misin 2 dakikacık?
Ya anne ya.
Makarna yapacağız birlikte bugün.
Tamam.
Açabilir misin?
Açabilirim.
Bu arada bakın ıspanağımın güzelliğine. Şimdi makarna yapacağım. Birlikte yapacağız değil mi annem?
Evet.
Ispanak yedireceğim sana. Hem yemek yapacağız hem yemek yedireceğim, olur mu?
Olur.
Kabul mü? Çak.
Anne ıspanak kötü mü güzel mi?
Çok güzel.
Şeker mi döktün?
Anne yaptı onu. Annenin eli hep şekerlidir.
Ay, bayağı güzel. Ay, teşekkür ederim. Ya.
Ispanak çok faydalı.
Üstüne ne döktün ya?
Yoğurt bir tane. Şimdi birlikte makarna yapacağız. Bu arada bakın Dilda ne yapmış? Kalan biraz ıspanağı ayırmış. Ay kaçıyor. Tutun. Bu çocuk kaçıyor. Ay bu çocuk kaçıyor. Ay bu çocuğun kaçmasına izin veremem. Vitamin alması lazım. Aç, aç, aç.
Buna anne olmuyor ki bu.
Kocaman aç, sonra beraber makarna yapacağız. Tamam mı? Vitamin. Tamam mı bir tane? Sevdin mi? Doğru söyle.
Uy.
Teşekkür ederim.
Anne bir tane daha yediriyorsun.
Bunu bitiriyorum. Seni var ya benden başka kimse yediremez, ben biliyorum.
Ne?
Babaanne çok güzel baktı ama sana.
Anne. Susadım.
Tamam, su da vereceğim şimdi. Makarna suyunu bir kontrol edeyim, kaynadı mı? Şu odaya su vereyim. Karnını çok şişirme öyle suyla. Vitaminlerini içerken su vereceğim zaten.
Hadi o zaman ver.
Aç bir tane. Çok az kaldı zaten. Sen bunu başardın ya.
Anne. Su ver.
İki kaşık kaldı.
Dedeyle oynuyor.
Sen yeter ki anne takla bile atar. Ni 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 le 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 le. Yeter yeter yeter. Ni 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 ni.
Anne, midem.
Kesin bir şey olmaz. Bak şimdi sana ne yapacağım. Finalde ne olacağını biliyor musun? Bu işin finali nedir biliyor musun Milan Efe?
Anne ya. Anne kusacağım ya, yedim artık.
Yok yok, hiçbir şey olmaz.
Ya anne kusacağım, yemeyeceğim.
Anne görevimiz tamam. Şimdi yemek yapabiliriz. Şak.
Anne gir.
He? <laughs> Ya Milan ya.
Ama ya 3 içeceğim gene. Ama gene içebilir miyim? İçmedim.
İçtin içtin yeter. Tarif verecek misin arkadaşlara?
Ne?
Yemek tarifi.
Ver ya.
Tamam.
Anne.
Nasıl, beğendin mi?
Anne oklava nerede?
Ne nerede?
Oklava.
Okla bak ne?
Okla bak ne?
Böyle hamur açıyoruz ya.
Şundan bir tane tabağa bıraksam yer misin?
Ya anne yemem.
Neden?
Ya yedirdin ya ya.
Bir tane ye.
Ya anne hayır.
Anne sevgisi için.
Tamam.
Olur mu Milancığım?
Anne yedim ya.
Bir tane.
Aynen Bey mi?
Bu arada çok güzel oldu.
Anne yemeyeceğim ben.
Hı, makarnamı da burada.
Makarna da yapıyorum.
Bir tane yiyeceğim, kusacağım ya.
Ne şuna bakayım tadına.
Niye kusacaksın oğlum ya? Evet. Kavrulsun. Orada tencerelerimiz mahvolmuş. Ne yapalım? Sen de yemiyorum yemiyorum diyorsun ama maşallah.
Güzel durdu bir tane.
Evet. Bunun olayı bol salça biliyorsun.
Evet.
Salçama kimse laf edemez çünkü kimsenin salçasına kimse karışamaz, tamam mı?
Biraz fazlaydı sanki.
Ya hayatım sen yiyor musun? Dibini sıyırıyor musun ona bak.
Hayır.
Hı?
Ama sizinki çok güzel oluyor.
Yani dibine kadar sıyır. Annem!
Ne yapıyor?
Makarna!
Ben de yapacağım.
O yüzden.
Tamam, suyla açacağım. Gel yaklaş.
Anne.
Beraber yaparız şimdi anneciğim. Baharatlarını ekleyeceğim şimdi ben bunu.
Anne versene. Anne.
Beraber karıştıralım birlikte. Hadi 1, 2, 3 beraber. Ay Milan Efe ne kadar güzel karıştırıyor. Çok acı eklemeyeyim değil mi anneciğim? Tamam. Oy oy oy.
Bir dakika anne.
Heh. Karıştır karıştır karıştır.
Havuzu da.
Kapat.
Sarı ışığı kapat o sarı ışığı kapat.
Hayatım senin mevzun ışın sarı marı olması değil.
Gözümü alıyor, gözümü buradan.
Allah Allah.
Enerjimi emiyor. Sarı ışığı kapat, enerjim bitiyor.
Makarna ister misin yoğurtla turşuyla?
Ne?
Makarna ister misin yoğurt ve turşuyla?
No.
He?
No.
No dedi.
Bayağı yedi. Gel göster Dilara. Böyle sade ayırdım.
Ay ne güzel oldu.
Nane ekledim. Pul biberimi ekledim. Şöyle yakından göstersene.
Çok güzel. Ben yok bilmiyorum.
Yiyecek misin?
Çok güzel görünüyor. Neyse diyeti bozsak bir şey olmaz herhalde.
Sen boz, ben kahve içeceğim şimdi, kahvemi içeceğim.
Tamam. Peki.
Bitti. Evet, bütün makarnayı ekledim. Bitti.
Mis gibi oldu.
Nasıl?
Çok güzel görünüyor.
Bak, olay bu. Bir makarna kaç story çekilir demeyin. Bu çekilir yani.
Yani.
Şimdi bunu... Efendim yavrum.
Makarnaya kaç puan veriyorsun değil mi?
Kaç puan anne?
102 puan.
Hmm.
Kaç?
102 puan.
702, teşekkürler. Şimdi bunu alıyorsun. Yanına kola, turşu, yoğurt, mis. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık efendim.
Afiyet olsun şimdi. Su içtiğin bardakla yemeğe su döktün demişler. Fark etmedim. Bu arada sorun yok yani. Hani suyu içerken içine tükürmüyoruz. Su içtim yani hani alt tarafı. Değil mi oğlum? Sen yer misin o makarnayı? <laughs> Çocuk işte insanı bir yerde sorunca rezil de eder, vezir de anam. Oğlum sen niye beni rezil ediyorsun? He?
Ha, al işte dilini sok.
Heh.
Ha.
Yine başladı. Gel buraya. Bir öpücük anne. Ne kadar çok seviyorsan o kadar çok bastırarak öpersin.
Bir tane. Şaka.
<gasps> Ay.
Sen.
Saçlarımı bu arada toplamışım. Vallahi fark etmemişim kızlar. Zaten ev halkıyız. Biz kızım, oğlum, kocam. Biz yani. Fark etmemişim orada, ne yapayım? Geçti daha, zamanı geriye alamam yani. Ne yaptın?
Kendime şey yaptım.
Ne?
Su.
Dilda havlu getir.
Aşkım üşüteceksin. Sen kimden öğrendin bunu?
Kendim.
<laughs> Bir gülümser.
Saçımı yıkadım.
Milan bir bakabilir miyim sana? Bir gülümser misin? Bir çok gül. Ay, bir öpücük.
Islandı.
Onu hemen çıkarmamız lazım. Evet.
Atletine bakayım. Yok atletler.
Atleti de ıslaktır. Hı. Milan ne yaptı?
Işığı kapattım.
Neden?
Kapatmasım geldi.
Neyin geldi?
Kapatmasın.
Lütfen ben oturamam karanlıkta ya.
Anne korurum seni.
Ne?
Korurum seni.
Tamam, ışığı açabilir misin lütfen?
Bir tanesini açacağım.
Tamam. Niye çok mu fatura geliyor? He? Çok elma yeme, az sonra makarna yedireceğim sana.
Anne ya.
Ne?
Yedim ya yemek.
Neden?
Şey yedim ya. Yemek yedim ya.
Anam, herkes olduğu yerin ışıklarını <laughs> kapatıyor bu evde. Engin sayfamı bir güncelle, son attığım story'e bakıp yanıma gelir misin? Ne kadar ayıp ya. Ne kadar yazık yaptığınız, ne kadar ayıp, ne kadar günah. Nasıl bir karalama bu? Bunun için grup kurmuşlar. İnsanlara para ödüyorlar. Onu da geç hayatım, güncelle. Hızlı git, en son attığım. Ay ben şok içindeyim ya. Kişilerin isimlerini de aldık. Bunlar hep şikayet edilecek. Hepsinin ekran görüntülerini de attılar bana. Kimlerin yaptığını da biliyorum. Hangi firmanın da yaptığını biliyorum. Ben size dedim, satın alıyorlar. Onlar için bir şey değil ki satın almak. Satın almak zorunda çünkü o yorum yapmak için. Gerçek kullanıcı yorumları burada var yani. Gerçekten ne olursa olsun kul hakkıyla gelme demiş Rabbim. Bu kul hakkıdır yani. <coughs> Hayatım boyunca şöyle kötü kalbe sahip olamadım ya. Olmayayım da yani gerçekten. Çok yazık. Gerçekten yazık. Yani ne diyeyim Engin, gördün mü?
Gördüm.
Ne diyeyim hayatım?
Diyecek bir şey yok. Ne diyeceksin yani? Bunlarla uğraşacaklarına ticaretlerine odaklansalar çok daha başarılı olurlar.
Hangi firma olduğunu da biliyoruz bu arada.
Aynen onu da öğrendik.
Öğrendik.
Hı.
Grubu açıp da bunu yazan hanımefendilerin isimleri de var bizde.
Hepsine suç duyurusunda bulunulacak.
Bulunacak.
Hı hı.
Şimdi ben bu sosyal medya imkanla, bu gücümle mesela sizin markanızı burada...
Bir de şöyle söyleyeyim, 100 TL veriyorlarmış yorum yapma karşılığında.
Hı.
Yapmayın 100 TL için yanarsınız.
Bence de.
Sakın yapmayın.
Gerçekten. Çok ciddi davalar açılır, yanarsınız yani.
Aynen. Hem marka açacak hem de şahsımız tarafından açılacak. O marka tarafından hem de şahsımız tarafından.
Aynen öyle. Şimdi ben bu sosyal medya gücümü kullanıp mesela markayı biliyorum. Şimdi ben ne yapayım mesela?
Hayır canım, hayır, hiçbir şey yok.
Yok ben yapmam kimsenin ekmeğini ama gerekli şeyler olacak yani.
Hiçbir şey yok. Ne yapacağız?
Suç duyurusunda bulunacak.
Aynen, boş ver.
Biz bu şekilde ilerleyeceğiz. Yazık. Sevda.
Vereyim vallahi bak.
Ha?
Vereyim yani. Laf ediyorlar ama takar eski günleri.
Ay yok canım. Yok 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 yok. Ben almayayım. Seninkiler güzel. Güzel. Sen de kalsın bakayım. Sevdaşım geçen de diyor.
Bunlar da yani diamond.
Öyleydi ya, değil mi?
Tabii. Şey diyorlar, yoktu sende. Alakası yok. 1,5-2 senelik tüm fotoğraflarında var ya.
2 senedir Sevda'nın tüm fotoğrafları var. Bir de Sevda da öyle. Benim gibi sever hepsi.
Var bende de 2-3 tane, 3 tane.
Ha?
<laughs> Var 2-3 tane takıyorum hepsinde.
Hepsini takıyor. Ay kurban olurum bakayım. Diyor ki vereyim hemen sana tak diyor da ben istemiyorum aşkım.
Ne olacak be? Aa.
Aa, senin o. Sen de güzel duruyor şu anda.
Size daha güzel.
Yok. Bir takayım bakayım nasıl oluyor Sevda.
Ya onlar karşıdan almış imitasyon onlar. Bak bu da çok güzel.
Yok abartmayalım Sevda. Yok al bir tane. Al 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 hiç istemem.
Çıkmıyor bak, gelmiyor. O bile istemiyor.
Yok çıkıyor çıkıyor al al aşkım al, istiyor istiyor. Teşekkür ediyorum canım.
Bak şimdi normalde sen onu yanlış anladın. Tamam ya, vallahi yanlış anladın kız. Ben normalde bu kadar yemiyorum. Ben aç kalkıyorum sofrada.
Şimdi mesela şu an yediğim çok fazla geldi bana. Niye?
Bir zahmet Ebru'cum, ikinci tabak, dördüncü bazlamayı falan yiyorsun.
İşte ben de onu anlatmaya çalıştım şu an.
Bu arada az önceki videonun sonunu göstereyim mi size bak. Şu anda aynen bu durumdalar. Bak Yasemin'in orada tabağı. Sevda burada bakıyor sadece.
Aç aç bir
Kararsız Sevda, yesene, saçmalama. Gerçekten Ebru aç kalkıyormuş. Böyle sana kahveden alalım bak.
Ama evet, tam doymadan kalkınca zayıflıyorsun.
Onun çok şeyini gör. Vermiştim sana ben bir 10 tane.
Evet verdin.
Değil mi?
10 tane değil, bunun 3 paket içmesi lazım ki.
<laughs> Senin iştahını ben durduracağım.
Ben kendi dönerciye bağışlayacağım. Döndüre döndüre kessin. Vallahi.
Kendin dönerciye bağışlayacağım. Bu ne mesela?
Daha 3 tabak. O soğuk baklava. Var ya onun biri.
Bunu kim getirdi?
Ben getirdim.
Yasemin. Kime getirdi?
Engin Bey'e.
Heh, aynen. Ne diyor bir de getirirken?
<laughs> Bir sen durdun. Hayır, bir gün bir şey sordum. Diyor ki Dilan'ım, Engin Bey'in diyor şöyle şöyle Dilan'ımı çok seviyorum ama bilgim yok. <laughs>
Biliyorum.
Anlatmıştım sana.
Kimlik değil mi?
Ha, TC.
TC'ye.
Dilan'la Engin Bey'in TC'si lazım. Engin Bey'in bu. Dilan'ı çok seviyoruz. <laughs>
Ama bilmiyorum.
<laughs> Biraz öyle oldu ama ikimize de getirdim ama tabii biraz sonra Engin Bey ağır basıyor biraz.
Daha yerim seni.
<laughs> Ondan ikinizi de çok seviyorum.
Öyle tabii. Tabii tabii biliyorum.
Yoksa.
Biz de seni çok seviyoruz Cansın. Yasemin Engin'in kızı gibi resmen.
Afiyet olsun.
Sen bu ikinci imtihanın senin herhalde.
Şimdi diyor reddettim ben.
Reddettim.
Hemen böyle bir kenara gelin.
Bu...
Reddettiğin an.
Ay Ebru sen çok fena.
Çok güzel.
Yemeğinin malını yerler.
Ay vallahi bu çok güzel. Yemeğinin malını bak.
Yerler.
Çok güzel ama bunun bir tadına bak, ağzında nasıl oluyor.
İnşallah 500 kilo olarak geri sana dönüş yapar.
Bak şimdi Engin taklidini yapıyor. Bu da ben.
Engin. Öp.
Burayı öpmedim.
Gel aşkım. Sen de öp.
Oh. Uy. Gideyim. Bir daha öpeyim.
Oh.
Vallahi böyle değil miydi o gün?
Aynı.
Şoka girmedim şurada
O tam
<laughs>
otururken.
demek ki.
Aslında hep öyle biliyor musun?
Bir de böyle yapıyor. Bir de sıkıyor böyle. Zaten yanak da yok, çok fazla zayıf. <laughs>
<laughs> Bu da seviyor.
Kemikleri açılı kadınlar.
Yap bakayım.
Hı?
Sen nasıl, ne dedin?
Engin gel bir daha öp. Sen de öp aşkım. Gel bir daha öp. Bu böyle sabaha kadar devam eder.
Ama bu sabaha kadar sürer.
Yani bu klasik bir DP huydur. İyi geceler de üstüne bin tane story atar ama bayağıdır yapmıyordum bunu. Şu an sinirliğim için yapıyorum. Dilanpolat yedek hesabımda bugün yapılan durumla alakalı birkaç açıklamalı video çektim. Böyle uzun uzun çünkü bu konu çok uzun. Buraya çok doldurmak istemedim. Hatta sabah uyanınca da bu story sileceğim. Dilanpolat yedek hesabımdaki storyleri izleyebilirsiniz. Oradan dinleyebilirsiniz. Neler neler yani. Gerçekten pes, pes kere pes yani. Daha neler neler duyacağız, neler öğreneceğiz acaba? Ha, ne diyeyim yani? Gerçekten ne diyeyim yani? Hiç bir şey söyleyemiyorum. Ama yarın ilk işimiz Ticaret Bakanlığı ile avukatımızla görüşmek. Ticaret Bakanlığı'na gidip şikayette bulunup avukatımızla görüşmek olacak. Ticaret Bakanlığı dedim yani, gidip bakanla görüşmeyeceğim ama kısmı yanlış anladım, ben oraya toparladım <laughs> inşallah da. Her şey bir şey çekiyorsunuz ya. Aman lütfen yani bakanlığa şikayet edilecek avukatımız tarafından demek istedim. Ayrıca avukatımız da gerekli şeyleri yapacak.